Evet arkadaşlar, Zeus Gaming konsolumuzun son halini tanıtıyorum size. Temmuz itibariyle. Bütün güncelleştirmeler, ayarlamalar, her şey tamamlandı. Oyun listemizi güncelledik. Toplamda üç binden üç bin civarında oyunumuz var. Ana menüyü görünümü bu şekilde. Kısaca göstermek gerekirse hızlıca göstereceğim bütün oyunları. MAME oyunlarına girdiğiniz zaman bu şekilde. Her oyunun ön izlemesi var. Ee, geçiyorum. Listeyi görmeniz adına şu şekilde hızlıca geçeceğim. Bu sadece MAME oyunları bunlar. Atari iki bin altı yüz, tabii eski retro oyunlarını da koyduk talep üzerine. Atari beş bin iki yüz, Atari yedi bin sekiz yüz. Bunlar böyle hepsine bakmayacağım çünkü çok fazla derecede var. Xbox oyunları, Counter bir altı, Outrun iki ve Panzer Dragoon oyunları. Nintendo Gaming oyunları. Şöyle yavaş yavaş diyeyim. Şu tank oyunu mesela şeyde de var. MAME oyununda da var. Super Nintendo oyunları. Nintendo altmış dört oyunları. Herkesin en çok merak ettiği soru bu mesela. Bunlar küçük çaplı oyunlar. Daha büyük oyunlarımız var zaten. Giderek iyiye doğru gidiyoruz. Arada bir retro game'ler de var tabii ki. Need for Speed'ler serilerimiz de var. Most Wanted, Carbon, Underground, Hot Pursuit, Prince of Persia serilerimiz var. Sonic serileri, Yüzüklerin Efendisi, Star Wars serileri var. Nintendo Wii U oyunları zaten en kaliteli oyunlar bunlar. Elimizdeki Darksiders bir iki, Transformers, Super Mario üç D World falan. Birden fazla kişi oynayabiliyor bunlar. İki, iki kişi oynayabiliyorsunuz. Atomiswave oyunlarını. Bunlar da retro tarzı.
Sega Mega Drive oyunları. Öyle bayağı bile var bunda da oyun. Her oyunun coverları var. Öyle oyun seçmesi, şey yapması, bulması zor değil arkadaşlar. Bulma görüldüğü gibi değil. Oyun oyunları arama bölümümüz var. Onu göstereceğim birazdan. Şöyle bir menüleri geçelim. Sega Saturn, Contra filan. Bunlar, bunlar da biraz eski tarz kalıyor. Dreamcast oyunları. Bunlar da güzel. Nintendo Dreamcast diye geçer bunlar. Bakalım şöyle. Daytona falan var. Bakın bunda G T A iki bile var yani. Ama şey olarak G T A San Andreas var. G T A Vice City serileri var. G T A bir, iki, üç var. Yani bütün G T A'lar var neredeyse dörde kadar. Naomi bir oyunları. Futbollar falan var. Naomi iki oyunları. Neo Geo Pocket bunlar küçük el atarisi oyunları tarzında. Az koydum. İşte bu beklenen bölümlerden bir tanesi. PlayStation bir oyunları. Pandemonium bir iki falan var. Amca Merle, Tekken üç, Spyro, Pepsi Man. PlayStation iki oyunlarında bayağı bir şeyler koydum. Bu oyun özellikle çok istendi. Bully oyunu. G T A San Andreas. Gördüğünüz gibi. God of War bir, God of War iki, Larry, Shadow of Colossus, Red Dead Revolver var. Bu en çok istenen oyunlardan birisi. Bunu da çok istedim. Winning Eleven altı, dokuz, Tekken Tag. Şöyle bakayım. Bunu ben özel olarak koydum arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi dört. Yani bunda iki bin yirmi dört kadrosu var. Takımlar o şekilde oynayabiliyorsunuz. Özel yapımdır. Kendim yaptım. Alanlara hayırlı uğurlu olsun. P S P oyunları var. P S P oyunlarında da P E S olması gerekiyor. FIFA'lar olması gerekiyor. FIFA on dört. God of War serisi bunda da var. Olympus'tan Sparta, Avatar, Bilinen bayağı bir oyunumuz var. E-futbol, işte bu PES iki bin yirmi dört kadrosu var içinde. Yine aynı şekilde oynayabiliyorsunuz. Daha farklı sürüm olduğu için daha ayrı bir tadı var. Star Wars bölümleri, bir sürü Tomb Raider serileri. Bütün oyunları da burada bu şekilde görebiliyorsunuz. Oyun aramak istediğinizde sol kare düğmesine basıyorsunuz. Altta zaten gösteriyor. Soccer yazalım. Bütün Soccer adı geçen oyunları gösterecek şimdi bize. Ara dediğim zaman bir sürü futbol oyunlarımızı görüyoruz. FIFA doksan altı, PES altı, PES on üç, Sensible Soccer'ından Winning Eleven iki bin ikiye kadar bir sürü PES ve FIFA serilerimiz var. Yani hayırlı uğurlu olsun alan arkadaşlara. Bu kadar.